Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemini anlatacağım. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında kısmetiniz açılır ve her şey hayırlı ve güzel olur. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Kağıdı nasıl çıkaracaksınız? Bilgisayar çıktısı, yani ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısıyla. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Siz de böyle bir ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere düğüm büyüsünü anlatacağım. Düğüm büyüsü yapılmış olan bir kişi hayatta hiçbir şeye rast gitmez. Her şey olumsuz gider. Bunları bozmak için şimdi burada yazdığımız ayet uygulamalarını yapmanız gerekiyor. İsim, doğum tarihi ve anne isminizi bu kağıdın üzerine yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra telefonla ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi gün yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bu ağırlıklar, sıkıntı, problem hepsi kalkmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp toprağa gömüyorsunuz bu kağıdı. İsterseniz ücretsiz bakım da yapıyoruz. Bunun için Ercüment Hocam Instagram kanalından bizi ekliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Tek şartımız takip edilmek. Takip ettikten sonra hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum. Üzerinizdeki bütün sorun problemleri görüp ona göre sizlere yol gösteriyoruz. Allah'a emanet olun.